Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Filmbox uygulamasına nasıl kaydolursunuz, nasıl hesap oluşturursunuz onu anlatacağım. Bu da bilinen Netflix, Exxen, Disney Plus gibi bir platform. Ben üyelik oluşturdum. Size de anlatmak istedim. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle şunu söylemem gerek. Ben bu Filmbox uygulamasını Vodafone Hediye Çarkı'ndan kazandığım indirim kodu sayesinde katıldım. Daha öncesinde böyle bir uygulamanın var olduğuna dair bilgim yoktu arkadaşlar. Bu hediye kodunu kullanarak, aktif ederek bu uygulamaya katıldım ve bir ay ücretsiz olarak kullanmaya başlayacağım. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Uygulamayı indirdikten sonra tekrar internet sitesine girmeniz gerekiyor. İnternet üzerinden Filmbox uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Buradan kodunuzu giriyorsunuz ve kodunuzu aktif ediyorsunuz.
Üçüncü adımda kart sahibi ismi, e-posta adresiniz, kart numaranız ve diğer kart bilgilerinizi girdikten sonra kodunuz aktif olmuş oluyor arkadaşlar. Videonun sonuna gelirken sizlere video hakkında birkaç notum olacak ve birkaç da isteğim olacak arkadaşlar. Birincisi, videonun içeriğinde dikkat ettiyseniz 7 gün ücretsiz dene gibi bir yazı vardı. Bu uygulamayı indirdikten sonra ya da internet sitesine girdikten sonra karşınıza çıkacaktır. Benim gibi 30 gün ücretsiz kullanım kodu kazanmadıysanız da 7 gün ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Ama 7 günün sonunda bunu iptal etmeniz gerekiyor. İptal etmediğiniz takdirde kart bilgilerinizi girdiğiniz için sizden belli bir ücret kesilecektir. İkinci notumda benim 30 gün ücretsiz deneme kodum vardı. Yani 30 gün boyunca ücretsiz kullanabiliyordum. Gene aynı şekilde kart bilgilerimi girdiğim için şu an 21 Mayıs'ta bitiyor benim üyeliğim. 21 Mayıs'ta değil de 20'sinde ben iptal ederim. Böylelikle kartımdan para kesilmez. Ve 30 günün 29 gününü uygulamayı ücretsiz bir şekilde kullanmış olurum. Bu hususlara dikkat edin. Kartınızdan sonrasında para kesilmesin. Tabii ki üyeliğinizi devam ettirmek istemiyorsanız, iptal etmek istiyorsanız. Ve üçüncü özel isteğim de video dışı kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videomda bu kadardı. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Ve buraya kadar izlediyseniz abone de olmanızı isterim.